Ben çocuk uyandım çiseli bir güne. Gökyüzü parıldar kelebekte kanat var. Kokar gülüm çiçekten akar ilkbahar damlası. Belki ara bulucu olurum uçurtmayla bulut müşteri.
Geceleri uyanırım, penceremden bakarım. Yansır gözlerime İstanbul'da gece yıldızları. Artık yoksun İstanbul, uyandım bulamadım. Hasretinde takılı kaldım. İstanbul soğuk, ilkbahar damlası.
Zümra ve Me- Melike Vera Akgül.
Evet, bu bizim şarkımızdı. Ben like, abone olup like atmayı unutmasın. Bye, öptüm.